Sonic koş, yakala topu koş.
Vay be, nasıl koşuyor? Şu Sonic'in hızına bak ya.
İşte yakaladım topu, getiriyorum getiriyorum. İşte top burada.
Sıra bende, sıra bende, ben atacağım. Tut Sonic, tut.
Gidiyorum, yakalayacağım topu, yakaladım, işte burada.
Vay be, şu Sonic'e bak, keşke biz de bu Sonic kadar hızlı olabilsek.
Ben atacağım şimdi, ben atacağım. Sonic tut tut. Çocuklar bekleyin bir ya, Sonic dinlensin.
Fakir saçmalama ya. Sonic yorulur mu hiç? Şuna bak, deli gibi koşuyor.
İşte yakaladım topu, geliyorum Arda. Hop işte topum burada Arda. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Sıra bende. Öyle bir atacağım ki hayatta tutamayacak bu Sonic. Bekleyin, izleyin şimdi.
Ha ha ha, Rüzgar beni güldürme.
Hadi vur Rüzgar vur, zaten her türlü tutacak Sonic.
Geliyorum geliyorum, hazır mısın Sonic? Hadi yakala sıkıyorsa bu topu.
Geliyorum, yakalayacağım o topu.
Vay Rüzgar, bayağı uzağa attın ama gerçekten.
Yakalayacağım o topu, yakalayacağım. İşte yakaladım.
Ben de seni yakaladım. <laughs> Sonic'cim, seninle biraz işimiz var. Gidiyoruz. <laughs> Hadi gidelim Sonic'cim, daha çok işimiz var.
Bu Sonic nerede kaldı ya? Şimdiye kadar çoktan gelmesi lazımdı.
Ya ben size dedim, o kadar sert vururum ki hayatta getiremez Sonic dedim ben size.
Ya saçmalama Rüzgar, başka bir şey vardır ya. Bence de başka bir şey vardır ya. Arkadaşlar siz gördünüz mü, yorumlarda yazın.
Bekleyin bekleyin, ben bakıp bulurum şimdi Sonic'i. Sonic Sonic nereye gittin ya, neredesin? Sonic neredesin he? Top burada babacım. Babacım babacım, top burada ama Sonic yok.
Nasıl yok ya, saçmalama Rüzgar. Ya evet ya, kandırma bizi Rüzgar, hadi söyle nerede Sonic?
Ya vallahi bilmiyorum, top orada ama Sonic yok, anlamadım.
Allah Allah, başına bir şey mi geldi acaba?
Bu Sonic bir level ya, böyle olmaz. Ben bunu yüz level kötü Sonic yapacağım.
İmdat, bırakın beni, bırakın beni, ne oluyor?
Merhaba Sonic'ciğim, hazır mısın? <laughs>
Ne oluyor ya, neye hazır mıyım? Bırak beni, bırak.
Evet tamam, bunları da alalım. Şimdi hazır mısın Sonic? Ben geldim.
Aa, aa ne batırdın bana?
Birazdan çok eğleneceğiz Sonic'ciğim. Aha işte başlıyoruz.
İmdat, ne oluyor bana, ne oluyor imdat?
Merak etme, çok güzel şeyler oluyor.
Ne oluyor bana, ne oluyor bana ya, ne oluyor? He? Ne oldu bana böyle?
İşte başardım. yüz level kötü Sonic.
Yerimde duramıyorum. Herkese kötülük yapacağım.
Evet git hadi. Zengine, fakire, hepsine kötülük yap. Ve sonra buraya bir daha gel.
Neden? Ne yapacağım burada?
Seni daha kaslı, daha korkunç, daha güçlü yapacağız. Şimdi git hadi git. Zengin fakir seni bekliyor.
Ya yürüyün hadi yürüyün ya, şu Sonic'i bulalım hadi.
Evet kesin başına bir şey geldi bunun ya.
Ben okula bakıyorum, belki okula gitmiştir.
Allah Allah, topu burada bırakmış. Nerede bu ya?
Sonic neredesin Sonic ya, neredesin?
Hiçbir yerde yok ya. Parka mı gitti acaba bu? Sonic, Sonic beni duyuyor musun Sonic? Neredesin?
Yok ya, hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu Sonic ya, nereye gitti?
Bu Sonic bize şaka yapıyor kesin ya. Yoksa illa bulurduk.
Sonic neredesin Sonic neredesin ya, bankın altına mı saklandın? Bakayım, yo burada da değil.
Buradayım salak fakir.
Aa Kıçım kim vurdu lan kıçıma? Ha? Sonic sen mi vurdun? Hem sen neden kırmızı oldun, ne oldu sana?
Eve gittim, üstümü değiştirdim. Kırmızı kıyafetlerimi giydim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo yo bir şey olmadı. Sabahtan beri seni arıyoruz. O yüzden sorayım dedim.
Ha? O kırmızı şeyden lan orada. Oha, Sonic değil mi bu? Sonic ne oldu sana böyle? Neredeydin sen?
Ee, hepinize tek tek mi anlatacağım be sene?
Tamam Sonic, ne kızıyorsun ya, Allah Allah.
Hadi gidelim, çocuklara haberi verelim, boşuna aramasınlar.
Gidelim gidelim, çocuklarla işim var.
Fakir, bu Sonic'e ne olmuş böyle ya?
Yok Arda yok, Sonic hiçbir yerde yok.
Aa, bu gelen Sonic değil mi?
Merhaba çocuklar, duydum ki beni arıyormuşsunuz.
Evet Sonic, neredesin sen ya? Her yerde seni arıyoruz.
Eve gitmiş çocuklar, üstünü değiştirmiş öyle diyor.
Ama böyle sanki kırmızı olması biraz korkunç gibi duruyor.
Evet, hem de biraz boyu da büyümüş.
Yo hayır, ben hala aynı Sonic'im. At bak topu göstereyim.
Alatıyorum o zaman, yakala Sonic.
Yakalayacağım, gidiyorum.
Evet ya, hala aynı Sonic, şuna bakın, hatta daha hızlı koşuyor bu.
İyi bari, ben de bir şey oldu sandım, korktum.
Bakın çocuklar, yakaladım topu. Ve şimdi bakın çocuklar, bom, topunuzu patlattım.
Hı? Ne oluyor lan? Topu patlattı bu, dur dur yapma. Ya ne yapıyorsun Sonic, neden patlattın topumu?
Canım öyle istedi. <laughs>
Durduk yere topu patlattı ya, bu Sonic'e bir şeyler olmuş belli.
Arkadaşlar ne oldu bu Sonic'e ya? Yorumlarda yazın lütfen.
Evet ya, bir de videoyu beğenip kanala abone olun da Arda'nın morali düzelsin. Şuna bakın nasıl ağlıyor. Ya ne demek canım istedi, ne güzel oynuyorduk. Ne oldu sana böyle Sonic? Şimdi neyle oynayacağız biz?
Beni ilgilendirmez. Neyle oynarsanız oynayın.
Of Sonic ya, of Sonic, senin yüzünden topum yok artık, ben seninle konuşmuyorum.
Daha bunlar hiçbir şey değil. Daha neler yapacağım size.
Sonic bak kendine gel, benim canımı sıkma.
Allah Allah, sıkarsam ne olacak, gel bakalım.
Ha, ne oluyor?
İşte bu oluyor. <laughs>
İmdat, yardım et babacım, yardım et, ne oluyor?
Aa fakir ne yapıyor lan bu, ne yapıyor fakir bu?
Babacım ne oluyor? Başım dönüyor babacım, başım dönüyor.
Şimdi de konuşsana fakir. <laughs> Konuşsana.
Ne yapıyorsun lan sen manyak, ne yaptın bize?
Üzerlerinize bakın anlarsınız. <laughs>
Ha? Lan bu bizi soymuş.
Babacım kıyafetlerimizi aldı, eve nasıl gideceğiz? Sonic Sonic hadi ver kıyafetlerimizi geri ver Sonic hadi.
Yo, neden verecekmişim?
Bak Sonic, beni kızdırmaya başladın.
Evet ver çabuk şu kıyafetleri ver.
Gelin de alın o zaman. <laughs>
Koşun lan koşun, yakalayın şunu, yakalayın.
Babacım çok hızlı koşuyor, nasıl yakalayacağız?
Buradayım, bekliyorum sizi, gelin hadi.
<laughs> Ne oluyor burada? Püh, Allah sizin cezanızı vermesin. Çırılçıplak geziyorlar.
Ha? Teyze dur ya, dur dur. Sonic çaldı kıyafetleri teyze dur.
Ulan hayvan herifler, bu haliniz ne? Ulan kaç yaşına gelmişsiniz, çıplak gezmeye utanmıyorsunuz mu?
Vay ırz düşmanlarına bak, çıplak sokakta geziyorlar. Ben size sorarım şimdi, gelin buraya.
Ya durun be durun, manyak mısınız bir durun be.
Kaçmayın, gelin lan buraya, gelin buraya hayvan herifler sizi, alın lan.
Kaçmayın lan, kaçmayın. Alın lan domatesi kafanıza, yürüyün lan.
Kaç zengin kaç kaç kaç, manyak bunların hepsi.
Ulan Sonic seni yakalarsam çok kötü yapacağım.
Koşun koşun, fakir amcamların evine saklanalım.
Fakir emin misin, böyle girelim mi eve?
Zengin gir şuraya ya gir, dışarıda kalmak mı istiyorsun?
Ulan hain Sonic ya, bizi ne hale düşürürüz fakir ya, bizi ne hale düşürdü.
Zengin boş ver şimdi Sonic'i, hadi şu üstümüze bir şeyler giyelim.
Evet az daha bizi döveceklerdi sokakta ya.
Gelin hadi gelin, ben size kıyafet veririm, benim odamda var.
Arda sen de bana kıyafet versene.
Şu Sonic nerede kaldı ya? Aha ses geldi, biri geldi galiba. Sonic sen misin?
Evet ben geldim. İcaplarına baktım.
Aferin sana Sonic. O zaman daha kaslı, daha güçlü olmayı hak ettin.
Nasıl yapacağız, hadi başlayalım.
Gel gel geç böyle.
Oturuyorum o zaman buraya korkunç Granny.
Evet bekle orada, malzemeleri hazırlayıp geliyorum.
Daha güçlü, daha kaslı ve daha korkunç olacağım. Hepsinin icabına bakacağım.
İşte her şey hazır. Gel buraya Sonic. Hazır mısın Sonic? Başlıyoruz.
Hazırım hazırım, başla artık.
Tamam işte yaptım.
Granny bana bir şeyler oluyor. Yardım et Granny, yardım et.
Hayır hayır, böyle olmaması gerekiyordu.
Ne oluyor bana Granny, ne oluyor bana Granny?
Kendimi durduramıyorum, daha da büyüyorum.
İmdat, dur Sonic dur, hayır.
Geliyorum zengin fakir. <laughs> Bütün şehri yakıp yıkacağım. Korkunç Sonic geliyor. Zengin fakir neredesiniz? Aa işte zenginin evi.
E, bu sesler ne lan, ne oluyor? Anneciğim bu ne lan böyle?
Merhaba ufak insanlar.
Aa kafam.
Zengin fakir neredesiniz? İşte fakirin evi.
Eyvah fakir, ne olmuş bu Sonic'e? Bizi öldürecek bu, kaçalım hemen.
Ya ne oldu bu Sonic'e böyle, ne oldu ya? Şuna bak dev olmuş. Babacım bir de hayvan gibi kaslı olmuş. Şuna bak kocaman.
Fakir biz bununla asla savaşamayız.
Tabi savaşamayız babacığım. Biz daha küçüğüyle savaşamıyorduk. Küçüğü bizi rezil etti herkese.
Ben neden böyle bir şey yaptım? Bu Sonic'i artık kimse durduramaz. Benim evimi de yakıp yıktı.
Camdan bize bakıyor, ne yapacağız? Acilen bir şey bulmamız lazım.
Zengin fakir dışarıya çıksanıza.
Bizi çağırıyor, çıkalım mı dışarıya?
Hayır fakir hayır, çocuklar var.
Babacığım biz çıkmazsak o içeriye gelecek.
Evet Rüzgar haklı, çıkmamız gerek bence de. Bu Sonic'i nasıl durdurabiliriz? Acilen plan yapmamız lazım.
Benim aklımda bir şeyler var ama olur mu bilmiyorum.
Durun babacığım durun, YouTube'daki arkadaşlarımıza soralım.
Evet çok iyi fikir, onlar bilir. Bekleyin ben soruyorum hemen. Arkadaşlar biz bu korkunç Sonic'ten nasıl kurtulacağız ya? Yorumlarda yazın lütfen, tamam mı? Küçücük bir şeydi, dev gibi bir şey oldu ya. Biz hiçbir şey anlamadık biz. Kim yaptı bunu hiçbir şey anlamadık. Siz kimin yaptığını da yorumlarda yazın, tamam mı arkadaşlar? Bu durumdan kurtulmamızı sağlayan bize yorum atan herkese kalp atacağım arkadaşlar. O zaman videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.